Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz dün Prison'la alakalı bir değişiklik vardı. PUBG Mobile'in Çin versiyonunda komple Prison değişmişti. Yeni özellikler eklenmişti oyuna. İşte yeşil perde vardı. İşte ne bileyim kurtarma, acil kurtarma balonu falan gelmişti. O zaten acil kurtarma balonu bize de gelecek. Farklı farklı şeyler vardı. Ekstra bir durum daha var arkadaşlar. Oyuna Çin PUBG'de <laughs> tank geldi. Onu da göstereceğim. Ondan önce bir iki soru var. Onlara bir cevaplayalım. Ondan sonra tank olayına geçiş yapalım. Önder yazan abi soru, New State çıkınca Facebook üzeri girince araba deseni alabiliyor muyuz? Şimdi çıkınca zaten alamazsın. Çıkmadan önce kayıt olman lazım. Yok yani alamazsın. Emirhan Vural, ağır silah geri gelecek mi abi? Yoksa tamamen mi kalktı? Gelecek. Zaten PUBG Mobile bunun adı gibi açıklama yapmıştı. Jason abi soru, Project Emmi indirdim, kurdum, start'a bastım, kayıt bitti diyor. Ne yapmam lazım? Söylersen söylerim. Belki gerçekten kayıtlar bitmiş olabilir. Belki de server'ın kapandığı saatte girmeye çalışmışsındır. Tavsiyem eğer oyunu da kurduysan böyle Türkiye saatiyle 2-3'te girmeyi dene. Çünkü o saatler normalde serverlar açık oluyor. Evet, şimdi sorular bu kadardı. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen Çin versiyonuna geçiş yapıyoruz. Şöyle bir ileri alalım. Sizi o yere götüreceğim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi <laughs> ekranda bir tane tank var. Bunu normalde fişekle indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunun içine girebiliyorsunuz. Toplam 5 kişilik diye tahmin ediyorum. Onda neden olduğunu anlatacağım. Şöyle içeriye girsin. Abi gördüğünüz gibi sağ tarafta hem sürücü var ve ateş etme kısmı var arkadaşlar. Ateş etme kısmında arkadaşlar sürücü koltuğunu bırakıp ateş etme kısmına geçiş yapabiliyorsunuz. Yani orada da bir kişilik yer var. Şimdi hemen oraya göreceğiz. Altta da 3 kişilik yer gözüküyor. Şu an mesela üst tarafta. Bu şekilde de ateş edebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir durum var. Mermi sınırı yok. <laughs> Sınırsız mermi. Enteresan bir olay. Gayet de hızlı gidiyor yani. 80-90 basıyor. Öyle bir yavaş gitme olayı da yok. Normal adamları da vurabiliyorsunuz. Birazdan bir adam çıkar illaki. Düşünsenize adam maçın sonuna bununla gelir. <laughs> Daha önceden bir tank olayı paylaşılmıştı ama hani gelir mi diye tahmin etmiyorduk. Ama farklı bir tipte tankı eklemişler. Keşke şeyi de olsaydı, birinci kameraya geçiş de olsaydı. Bunda birinci kameraya geçiş yok anladığım kadarıyla. Bu tankta. Yine üst tarafta kuşumuz <laughs> hazır duruyor. Denk getirirseniz bir kişiyi direkt öldürüyor diye biliyorum. Ama gelen olacak mı? Ya bizim BRM aracından biraz daha hızlı gibi sanki. Etrafta kimse gözükmüyor şu an. Namlu da havada duruyor. <laughs> Bunun belli bir eğimi de vardır ya. Yukarıya çok gitmez herhalde. Aa, yukarıya doğru attı ama nereye gitti acaba? Ha, arkadan biri sıktı şu an. Evet. Arkasına düştü biraz. Ön tarafa atmak lazım. Ha, direkt öldü dediğim gibi. Yani herhalde belki tek mermide öldürmeyebilir. Ama tam üstüne atınca da belki öldürebilir. Evet arkadaşlar, oyunda bu şekilde bir tank eklendi şu an Çin <laughs> versiyonuna. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Olmaz ki. Pardon.
Burada nasıl satılsın? Adam kapıda bekliyor. Önünde Hüseyin abi.
Evet. Hüseyin adam vurmaya başladı.
Kaskı varmış önünde.
Ben elbisem.
Onda 556 var sanırım.
556 bende ya.
Yok Ahmet'in olduğu adam.
Evet.
Bende 60 tane 556 var.
<clears throat> Vallahi
Hangara giden olmadı mı ya?
Yok.
Aa bak, alalım şeyi. Kilise çatısını.
Ha, jump. Tamam. Dürbün yok yalnız. Bende şey var, M2 var.
Lazer, bende bir tane lazer var. Başka da bir şey yok bende.
biri beni kim gollayacak?
Abi şöyle yapalım. İki kişi kilise çatısını alsın. Bir kişi benimle gelsin, biz aşağıya alalım.
Tamam. Ben kilise sitesini alırım. Zafer'e beraber.
Tamam. Biri benimle gelsin. Zafer gel benimle. Çatıda adam var sanki kilisenin.
Yok. Başka yerde.
Gördüğüm gibi ama neyse.
Üzerimizdeki evde olabilir adam.
Burada diyorum kapı açık. Çatıda gördüğüm gibi. Ön taraftan sıkıyor gibi geldi az önce.
Adam,
Dolu burası.
Şu evde.
adam var senin orada Hüseyin abi.
Çatıda değil mi?
Geldim. Sanırım baktım.
Duvar dibi gördüm. Duvar dibi. Oy oy oy, başkası sıkıyor. Bir dakika. Bekle bekle, çıkma çıkma. Duvarın sağında bekliyor. Bomba var mı?
Molotof var. Buraya atabilirim.
Versene molotofu.
Nerede abi? Ben buradan belki vurabilirim.
At,
Kapının oradan baktığınızda kapının diğer tarafı. Yani sol tarafı size göre. Bekle.
tamam. Sesini duyuyorum.
Tamam, her yer adam kaynıyor. Ben görüyorum adamların hepsini.
Yana geçti. Sola geçti.
Gördüm. Bana
Her yer adam mı oynuyor?
Burada adam var. Şu binada.
Tamam çık. Bende can kalmadı Zafer.
Gittim yok da böyle.
kitim var bir tane.
<sighs> Tam ben bandaj basıyorum. Ben elleme. Gerek yok. Al kitini, al kitini.
Alayım mı?
Fazla mı kitin?
Yok, bir tane vardı.
Tamam kalsın o zaman, gerek.
Ondan
Sis basıyor. Geliyor sis.
Benim lan.
Siz buraya doğru inin. Buraya doğru inin. Buraya doğru inin artık. Arkadan biri sıktı bak.
Ben aldım onu abi. Yani şu evdekini. İsterseniz loot'unu alın. Yani güzel loot'u var onun.
Yo yo yo. Devam et gel. Zafer gel abi. Ben bir 3 katlı yapıyorum.
Ben şurada bir
556 verebilirim. Hiç kullanmıyorum 556.
556 silahım yok. Mermim var ama silahım yok.
Yok.
Emre abi loot arıyorsan şu binada.
Geliyorum Hüseyin abi yavaştan da uzaksın biraz.
Uzun şarjör mü ya?
Nerede?
Bak şu bina var ya.
Tamam.
Çatıda adam var sanırım şuradaki.
Hangisi?
Bir şey görüyorum ama kafa mı yoksa başka bir şey mi?
O evet, orada bir adam vardı. Turkuaz'ın çatısında da adam var. Haberiniz olsun.
Emin değilim adam mı değil.
Hadi canım.
Aynen adam.
Yani doğru.
Ortalık şey ya.
Tamam.
Kesiyorum.
Aldım abi. Turkuaz'ın çatısındaki.
Helal. Turkuazı mı aldın?
Aynen. Sanki M249'un hasarı artmış abi. Vurdum tek gidiyor.
Ya adamda bir şey yokmuştur ya. Sen nerede bu millet?
Nerede bu millet, hadi bak.
Şu alanı bir versin de büyük ihtimal bunlar iç tarafta sağda.
Verdi alanı.
Tam sağa girelim hemen.
Karşımızdan direkt çıkabilir adam.
Evi alalım mı abi?
Alıyoruz işte. İkiniz alın abi orayı.
Tamam Zafer gel.
Ses var.
Evet.
Yan ev, yan ev. Benim yanım. Burada. Bekle.
Dalma Zafer dalma.
Bekle, bekle, bekle.
Hadi inşallah kapımıza gelmez. Hı.
Balkon tarafı mı ya? Ha gördüm. Öldü.
Aşağıda adam var.
Öldü, öldü.
Başka yerden ne var mı?
Ses de geliyor. Aşağıda adam var. Şu ev büyük ihtimalle.
Aa,
Bir kişi daha var.
Burada loot var fazla.
Lan oğlum o kadar vurdum.
Kaçıyor adam. Saldırın. Bu adam tek.
vurun abi.
O bir burada, burada, burada.
Dürbün isteyen var mı? Öldü.
Hadi bakalım.
Bu adam AFK mı kaldı öyle durdu?
Yok bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bye.